Buca'nın çınarları da isyan etti. Önce köşkten çıkarıldık, şimdi hizmetlerden olduk. Sesimizi duyun, diyerek çağrıda bulunuyor. Buca'da son günlerde gündemi meşgul eden ATA Evi tartışması, emekliler arasında tepkilerin yükselmesine neden oluyor. yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde dönemin Buca Belediye Başkanı Erhan Kılınç tarafından Ernest Balladur Köşkü, ATA Evi olarak hizmete açılmıştı.
Bugün hemen hemen bütün dezavantajlı gruplarına ulaşmaya çalıştık. Tabii ki burada emeklilerimizi de unutmadık. Yaş almış vatandaşlarımızı da unutmadık. Burada bugün bu Ataevi'ni açarak emeklilerimiz de böyle bir zamanda
Merkezin amacı, altmış yaş üstü Bucalılara sosyal, kültürel ve sağlık alanında destek sunmaktı. Ancak yeni Buca Belediye Başkanı Görkem Duman döneminde alınan kararla Ata Evi'nin köşkten çıkarılarak prefabrik bir yapıya taşınması, bazı vatandaşların tepkisini çekti. Yer değişikliğinin ardından randevu sisteminde yaşanan aksaklıklar
Sayın Başkanım, çok değerli meclis üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız, siyasi partilerimizin çok değerli yöneticileri.
Sayın Başkanım.